Çıldıracağım. Oğuz yapma. Dur. Ama sinirlenmen lazım. 1 vs 1'in amacı. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Oğuz'la birlikte 1 vs 1 attık. Biz maçta çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Beğenip kanala abone olup bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi geçelim.
Bu ne lan? Nişangah da pembe.
<laughs> Kanka bilerek. Ho, kazanan belli, ikinciyi belirleyelim derken şaka yapmıyorum. <laughs> Allah'ım nasıl zevkli. Sinirlenmiyorsun değil mi bana kankacığım?
Yok kanka, niye sinirleneyim?
Ama sinirlenmen lazım.
Oyun bu.
1 vs 1'in amacı bu, tamam mı? Kışkırman lazım şu an.
Hayır, niye kışkırayım ya?
Abi ne demek niye ya? Burada gaza getiriyorum seni.
Abi Scarlet'de mi sorun var?
Ne alaka oğlum? İkisi de 5.56 sıkıyor her şeyden önce. Bunun dipçiği yok, bir şeyi yok.
Kanka Scarlet, hayır bunda da aynı şey var da yani dipçik mipçik hiçbir şey yok bunda da.
Vay canına!
İşte onu diyorum.
Scarlet M4'ten daha çok sekiyor. Baksana net sprey atıyor yani M4. Scarlet'de sağa sola gittiğini görüyorum ben merminin.
Bilmiyorum kanka da ben scope açmıyorum zaten.
Net.
Kaç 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 kaç. Geri kaç, geri kaç. Ben oyunu buradan alıyorum zaten ses. Hadi, hadi. Avans. Neredesin kanka? Ses ver, ses.
Gördün mü M4'ün farkını?
Kanka M4 mü var şu an elindeki?
Evet.
Nereden buldun da aldın?
Senden.
He.
Kanka az önce M4 yoktu mesela sende. Ama öldürdün, bu M4'ün farkıyla alakalı değil ki.
Evet. Seni öldürdüm, yerden aldım kanka onu.
Tamam kankacığım da az önce de öldürdüm. Bu bildiğim üçüncü şahıs kasmanla alakalı bir durum. Yani ben öldüm ve ben senin yerini bilmiyorum.
M4'ün farkı kanka bu.
Sen benim çıktığım yeri biliyorsun şu an. Onun avantajı. İlkinde nasıl vurdun M4 bu kadar avantajlıysa baktığında?
İşte bile. Kanka onda sen benim yerimi görmedin, ondandır.
Ben pek sanmıyorum. Şu an kulaklık var ya, felaket rahatsız ediyor beni. Bir saniye. Bir saniye topluyorum bütün ciddiyetimi.
<laughs>
Olaylar değişiyor kanka ama kulaklığın hakikaten rahatsız edici. Bir de ben ses kasamıyorum şu an. Telefondan olduğu için.
Kanka seninki de rahatsız edici.
Kankacığım sen şu an ses kasabiliyorsun ama ben senin ayak sesini falan alamıyorum.
Anladım.
Yani oyundan alıyorum ya şu an sesi ben. Discord'dan seninle konuştuğum için. Burada sabaha kadar beklerim.
Lan be, sıktım diye vurdum diye bıraktım.
Adamım hadi. Ay, ay. Abi ses kasmak isterdim şu an. Şşş. Dursana 2 dakika. <laughs> Şurada. Aga be.
<laughs>
Sen niye gülüyorsun şu an? Niye güldün oğlum?
Gülemez miyim kankacığım?
Yanından mı geçtim, ghostluyor musun yoksa şu an beni?
Aa, hiç ghostlar mıyım ben seni?
Abi net ghostluyorsun şu an bak.
Vallahi ghostlamıyorum.
Vallahi ghostluyorsun Oğuz. Yemin ediyorum ghostluyorsun.
Yemin olsun ghostlamıyorum. Allah belamı <laughs> versin, ghostlamıyorum.
Abi oradan löp diye önüme çıkmanın şansı yok. Kocaman yer.
Kanka arkadan geldiğini düşündüm.
Tamam ses kasma avantajın var şu an. Bunda okeyiz ama yani bu kadar değil, anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar uzaktan da sesimi kasıyorsan helal olsun sana. Git buradan. Lanet ghostçu. Ay kanka bu kulaklığın...
Lan ghostlamıyorum, Allah Allah.
Ya üf, şaka yapıyorum be. Bir saniye şu an.
Beni deli etme lan.
Kulaklığı düzelteceğim. Hoy Allah. Allah. Şşş Oğuz. Şşş. Dur lan be. Kanka şurada insan gibi oynayalım işte. Bir bekle ya.
Ya abi ya.
Bekle diyorum yani, şurada bir dur. Şuradan gideyim bir. Git buradan. Gitsene.
Elim terledi.
Benim elim ayağım titriyor şu an. Ses kasamıyorum ya, çok gerildim. Can yenilerken bu sesi çıkartıyor ya, ben de o durumdayım şu an. Saklanarak bu 30 saniyeyi geçireyim mi? Oo, bir de silah, Allah seni kahretmesin. Ya vallahi var ya, çıkmayacağım ben buradan. Çıkmıyorum, süreyi geçireceğim. Şşş. Şşş.
Ulan be.
Allah'ım! Ucu ucuna yenmek de buna deniyor. Abi ses kasamamak gerçekten çok sinir bozucu bir durum var ya, elim ayağım titredi stresten. Oy, ama tabii ki kadının farkı. Of, nasıl tatlı öldün. Akabe. Ay. Şimdi M4'ümü aldı o. <laughs> Çok fena kaçarım. Evet. Evet böyle. Evet. Efsane güzel. Bak Ceylan. Seke seke geliyor. Ya kıyamam. Nereden çıkacağım? Gel. Allah. Ay vallahi duyamadım. Oğuz kulaklığına lanet olsun. Abi canım kulaklığım ya.
Çıldıracağım. Dur. Tamam. Sakin. Az önce aldım. Bunu da alırım. Niye alamayayım ki? Abi basmıyor. Ateş etme tusu. Basmıyor şu an, bir saniye.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Of. Abi ya. Oğuz yapma. Dur. Sakin. Arayı farkı açtın şu an. Hiç hoş değil.
5 minutes later.
Oğlum neredesin lan? Oğuz. Oğuz. <laughs> Orada sekiyor. Bir saniye. Oraya bir bomba deneyim. Aha. Aha. Bu AVM almış şu an, haksızlık var arkadaş. Nerede adalet? Saklanarak oynuyor, görüyorsunuz. Hile var. Aga ya valla bak bırakacağım ha. Ay, korkudan yere yattı karakterim. Yazıklar olsun Oğuz sana. Yazıklar olsun. Yerden AVM'yi de almış. Benim onu öldürmem lazım artık. Artık seni öldürmem lazım, anlıyor musun?
A few moments later.
Mermilerin biter, mermisiz kalırsın inşallah Oğuz. Ya nasıl kaçıyorsun abi? Ghostluyor mu? Oğuz valla var ya, ghostluyorsan yani direkt kaçman da ne bileyim kanka. Deneme. Deneme. Bak adam direkt yer değiştirecek. Bak adam direkt yer değiştiriyor. Ya abi ghostluyorsun yani. Bu kadar yer değiştirmen normal değil Oğuz. Yani bu kadar tahmin edemezsin. Adam resmen kain. Hangi yönden geleceğimi falan görüyor yani. Pis ghostçu. Saklanıyor mu oğlum, ne yapıyor? Abi net ghostluyorsun ya. Net yani. Bak direkt gelecek önüme. Bak direkt biliyor ya. Nereden çıkacağımı biliyor. Yalancıktan bir vurdurt kendini biraz.
Yalancıktan vurdurt kendini, yedim ben bunları psikosçu. Bak gülüyor. Bak yemin ediyorum gülüyor içeriden var ya. Çok ayıp yaptı. Sen var ya şeytansın. Psikosçu. Adam yerimi lop diye biliyor ya. Git buradan. Psikosçu. Şeytan. Git. Şeytan. Git. Sen ghostladın. Abi çok net söylüyorum, ghostladın.